Son yıllarda masa tenisinde elde ettiği başarılarla adından söz ettiren ilimiz bu başarılara bir yenisini daha ekledi. Masa tenisi 1. Liginde mücadele eden Belediye Spor Kulübü takımında forma giyen Ayça Ballıoğlu, 28 Ocak 9 Şubat tarihleri arasında Aksaray'da yapılacak olan Milli Takım Yıldızlar ve Gençler kampına davet edildi. Ayça Ballıoğlu'nun milli takıma davet edilmesi spor camiasında büyük sevinç yarattı. Konuyla ilgili Masa Tenisi İl Temsilcisi Levent Yılmaz ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Şaban Güneş açıklamalarda bulundu.
MASA TENİSİ İl Temsilcisi Levent Yılmaz. İl temsilcimiz olarak Aksaray'da açılacak olan Yıldızlar ve Gençler Milli Takım kampına sporcumuz, 1. Lig'de oynayan masa tenisi sporcumuz Ayça Ballıoğlu davet edilmiştir. 28 Ocak 9 Şubat tarihlerinde Aksaray'da katılacaklardır. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum. Burada ailesine bu çalışmalardan dolayı Sayın Masa Tenisi Antrenörümüz Mehmet Koçak Bey'e, Belediye Başkanımız Yaşar Bahçeci Bey'e ve hizmetlerini hiç esirgemeyen Gençlik Hizmetleri Şube Müdürümüz Yaşar Şaban Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi masa tenisi gittikçe gelişmekte ve ilerlemektedir. Burada ilimiz Türkiye'de başarıları yakalamış pozisyondadır. Her gittiğimiz turnuvada derece elde etmekteyiz. Türkiye'de söz sahibiyiz. Burada bir takımdır bu. Takım oyununda sporcular çalışmaları devamlı her gün yapıyorlar. Hiç esirgemeden yapıyorlar. Bu da başarı getiriyor. Burada birçok kişinin emeği oluyor. Önde aileleri olmak üzere antrenör, gençlik hizmetleri, belediye bir ekip şeyidir. Ben bundan dolayı çok gururluyum. Ben Ayça Ballıoğlu'na buradan teşekkür ediyorum.
Biz de kızımız Ayça Ballıoğlu'nu bu başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü olarak koyduğumuz hedeflerden birisi milli sporcu kazandırmaktı ilimize. Bu doğrultuda biz bütün branşlar bazında çalışmalarımızı üst düzeyde yapmaktayız. Elbette ki masa tenisinden de böyle bir başarı gurur verici bizim için. İnşallah önümüzdeki yıllarda masa tenisinden daha fazla milli sporcu yetiştirmek hususunda gayretlerimiz devam edecek. Bu gayretler tabii ki bir takım ruhu içerisinde oluyor. Kızımız Belediye Spor Kulübü sporcusu. Bundan dolayı da desteklerinden dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. İl temsilcimiz Levent Bey'e, antrenörümüz Mehmet Bey'e, yani bu sporun gelişmesinde katkısı sağlayan herkese, sporcularımıza, destek veren ailelerine sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz.
Ayça Ballıoğlu ve onun sevincine ortak olan takım arkadaşları ise duygularını şu şekilde dile getirdi.
Öncelikle bizi çalıştıran antrenörümüz Mehmet Koçak'a çok teşekkür ediyoruz.
Gerektiği zaman iş yerinden izin alıp gelip bizi çalıştırdı. Sonra milli takım kampına seçildiğim için çok mutluyum. Hedefim milli sporcu olmak. Takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar olmasalar ben başarımı gösteremezdim. Çünkü bu bir takım oyunu. Bu kadar.
Ben de Mehmet Koç'a, antrenörümüze çok teşekkür ediyorum. Ayça milli kampa çağrıldığı için destek veriyorum. Onlar olmasaydı biz de maçlarda başarı sağlayamazdık. Teşekkür ediyorum.
Ben de öncelikle Mehmet Koç'a çok teşekkür ediyorum. Sonra Ayça milli takım kampına çağrılması beni de çok mutlu etti.